Doktora şiddetmiş ha doktor. Ha doktor hastaya şiddet yapıyor.
Benim canım sıkma.
Ha doktor.
Benim
Abi anamı sonra mı? Bak anamı düşürdü. Anamı düşürdü.
Sultan!
Gel, gel, gel erkek, gel ağa kameradasın. Erkek, erkek. Sonra da diyorlar doktora şiddet. Doktor bize şiddet yapıyor.
Doktorum ben değilim.
Doktor bize şiddet yapıyor. Doktor bize şiddet yapıyor anamın halı da. Ha bu da anamın halı.
Böyle göreceksin.
He.
Yok, hayır. Değişecek bir şey de yok. Sen bay, bypass'ı kabul ediyor musun?
Geldin bana sordun mu?
Ameliyatı kabul ediyor musun?
Geldin bana sordun mu?
Ne yapıyorsun?
Yok, hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Doktor bize şiddet uyguluyor.
Hayır, şiddet.
Hiç doktor, doktor bize şiddet uyguladı.
Dur dur, beni dinle, beni dinle. Bak beni dinle, beni. Perşembe günü yattı bu adam. Perşembe günü yattı mı? Cuma günü ben hastanede yokum. Cumartesi pazar zaten tatil yok, yoksun. Tamam mı? Cumartesi pazar buraya nöbetçi doktorlar gelir. Hastaya vizit atar. Attılar mı? Attı. Hayır attı. Bak sen bilmiyorsun.
Bak.